Lan ne kızlar be. Nerede kızlar?
Her yerde bizi çekiyorlar kardeşim ya. Kıracağım kameralarını şimdi.
Hadi gel taşıma. Ablam nasıl?
Ablam biraz daha iyi. Daha bitmedi serum.
Fabrikamızda müşterilerin isteği doğrultusunda yaptığımız bazı testler var. Ee, bir kimyasalı e, içerisine kabloları koyarak ne derece etkilendiğini görmek için yaptığımız testlerden bir tanesi maalesef arkadaşların bu durumda kalmasına neden oldu. Ee, dün bunları laboratuvara koymuş ve sıcak bir şey içerisinde, beher içerisinde bu kabloları ısıtmıştık. Ertesi gün geldiğimizde işletmenin e, kokudan dolayı çok şey olduğunu, e, etkilendiğini gördük ve arkadaşlarımız da özellikle astım olan arkadaşlarımızın da etkilendiğini gördük. Dolayısıyla hastaneye gelmişler. Biz de onlar için buradayız şu anda. Doktor hanıma bu kimyasalın ne olduğunu gösterdik. Onlar da e, bakanlığın e, bu konuyla ilgili zehirlenme hattını aradılar ve herhangi bir problem olmadığını, takibini gerektiren bir sıkıntı olmadığını söylediler.